Öğle yemeği sonrası eve dönüyorum. Arkadaşlar, Çin'de olanları görüyorsunuz. Umarım duyuyorsunuz. Çin'e taşınmayı düşünen bazen insanlar soruyor. Abi sen Japonya'dasın. Peki Çin nasıl? Kore nasıl? Asya'daki başka ülkeler nasıl? Arkadaşım, Japonya ile başka Asya'daki ülkeleri kıyaslamak yani atla eşek gibi, yani onları kıyaslayamazsın. Ama Çin'den bahsedeceğim. Çin'de bulundum. Birkaç farklı şehrinde bulundum. Yaşamadım Çin'de ama size tavsiye verecek kadar gördüm. Çok kolay anlaşılıyor zaten gidince. Abi çok yer gezdiğin zaman, kriterlerin belli olduğu zaman yani rahatlıkla size tavsiye verebilirim. Çin'de sakın yaşamayın. Yani bunu ben bu Covid öncesi söylemiştim. Söylüyordum. Şimdi de söylüyorum. Çin berbat bir yer. İnsan hakları yok. Hava berbat, çok kirli. Şu anda olanları size anlatsam inanmazsınız ama Mart sonundan beri lockdown var Çin'de. Yani tüm Çin'de mi yoksa sadece Şangay'da mı? Emin değilim ama Şangay'dan gelen videoları izledim demin öğlen yemeği sırasında. Olacak iş değil. Herkes lockdown'da, bir anda lockdown kararı verdi Çin hükümeti. İnsanlar hasta, bazıları dışarı çıkmalarına izin verilmiyor veya yemek almalarına izin verilmiyor. Bir tane görüntü var, koyacağım. İnsanlar apartmanlardan artık bağırmaya başladılar.
所有人都在叫，要命了！就刚刚五分钟前头，俺们叫还没几个了，现在突然之间，所有人都叫了，要死，
Arkadaşlar tüyleri diken diken eden bir görüntü bu. Herkes bağırıyor. Çin burası. Çin!
要命了！再这样弄下去，我那个真的要出事体了，操，麻烦了。根治啥么呢？因为所有个人，伊都不晓得这个状态到底维持到啥个辰光，侬总归要拨个拨个标准，或者是讲有一个具体的说法。没，侬讲看，闷闷了七天，当了屋里向啊，不能出门啊，不是说不能出小区啊，这不行的，马上弄下就要出事情。
Çin iğrenç bir ülke. Yani tüylerim diken diken oldu şunu izlerken. Yani inanılmaz şeyler oluyor Çin'de abi. İnsan hakları yok denecek kadar az. Amerika'yı bu yüzden seviyorum. Her ne olursa olsun bu tip lockdownlar yani bu kadar düzensiz olmuyor veya olacağı önceden haber veriliyor. Belli bir düzen içinde oluyor. Abi Çin'de hak, hukuk, yani hak getire abi. Zaten internete sansür yapan bir ülkeden bu kadar adam olmaz. Onu size söyleyeyim. Eğer sen internette sansür olan bir ülkede yaşıyorsan, yani erotik şeyleri izleyemiyorsan o bir sinyaldir abi.
veya her siteye rahatlıkla giremiyorsan o zaman o ülkede yaşamayın abi. Çin'de bunlardan bir tanesi. Sansür var. İnternet sansürü var. Onun dışında e, nasıl söyleyeyim size, insan hakları yok. Acayip bir e, batı düşmanlığı var belli bir kesimde. Zaten Rusya'yı destekliyor abi. Rusya'yı bu Ukrayna konusunda destekleyen bir ülkeden ne beklersin? Yani adamlar açık açık yirmi birinci yüzyılda şey yapıyorlar. Soykırım yapıyorlar Ukrayna'da. Sivilleri öldürüyorlar. İzlediniz mi bilmiyorum. Tüm şehri, tüm şehirdeki tüm sivilleri öldürdüler geçenlerde. Yani şu ana kadar toplam on bin sivil öldürüldüğü söyleniyor. on bin korkunç bir rakam Ukrayna'da. Her neyse, o konuya girmeyeyim zaten, düşüncelerimi biliyorsunuz. Aa, güzelmiş. Çin'e kesinlikle gitmeyin abi. Çin'de bulundum. Pekin'de de bulundum. Pekin berbat bir yer. İğrenç bir trafik var. Havası berbat, kirli. Yani attan inip yağmurdan kaçacağım derken doluya tutulmayın. Türkiye mi Çin mi dersen büyük ihtimalle hani böyle bir yıl falan yaşamak için belki olabilir. Bir yıl exchange yapıyorsun, öğrencisin falan filan, o olabilir ama onun dışında uzun süre yaşamanı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Berbat bir yer. Yani Japonya'da kıyaslamak. Benim eskiden Çin'de yaşayan da bir arkadaşım vardı. Bir yıl Çin'de yaşadı. Yani o adam mesela Japonya'ya hiç gelmemişti. Çin'le Japonya'yı kıyaslıyordu. Ondan sonra Japonya bir geldi. Bir gösterdim ona Japonya'yı, gezdirdim. Haklıymışsın abi dedi. Yani abi bir tanesi bir diğerinden üç yüz yıl falan ileri. Yani Japonya ve Çin arasındaki fark Türkiye ile Amerika arasındaki fark gibi bir şey, öyle söyleyeyim size. Ya da Türkiye ile Yunanistan arasındaki fark gibi bir şey. Avrupa Birliği'ndeki bir ülke ile Türkiye arasındaki fark gibi bir şey. Yani inanılmaz, inanılmaz şeyler arkadaşlar. O yüzden lütfen çok hızlı konuşacağım. Yani siz siz olun. Çin'e taşınmayın. Kore diye sorarsan çok farklı. Kore'de, yani Kore Çin'e göre çok daha iyi bir ülke. Kore'de yaşayabilirsin birkaç yıl. Çin'de maksimum bir yıl. Yani Çin'in ben ücra köşesine de gittim. Zhuhai diye bir şehrine gittim mesela. Hong Kong'daydım. Hong Kong'dan motora bindim. <laughs> Motorla alakasız. Hong Kong'dan motora bindim abi. Feribota bindim. Motor. Motorla ve Hong Kong'da acayip motor var bu arada. Yani Hong Kong'un kızları da berbat. Motor dolu. Abi Hong Kong iğrenç bir yer. Bildiklerinizi unutun abi. Oraya gitmiş ve o ülkeyi başka ülkelerle kıyaslayacak insanlara soracaksınız. Benim gibi. Yani Asya'daki ülkeleri. Adam bir tek Hong Kong'a gitmiş bütün e, Asya'da. Sonra bir de İngiltere'ye, Londra'ya gitmiş. İkisini kıyaslıyor falan filan. Abi Hong Kong iğrenç bir yer. Çin iğrenç bir yer. Tayvan bir nebze daha iyi bir yer. Kore hepsinden iyi bir yer. Japonya onların yüz kat, bin kat Ee, yüz yıl daha ileri bir yer. beş yüz yıl ileri bir yer. Artık ne derseniz deyin abi. Bunları bilin. Bunları bilin. Yanlış yerlere gitmeyin. Yurt dışına taşınmanızı öneriyorum. Onunla ilgili bir sürü videom var. Ama eğer boktan bir ülkeye gidersen, sikten bir ülkeye gidersen Türkiye'den çıktığına pişman olursun. Tuna'yla çektiğim videoyu izleyin. Tuna bunların hepsini anlatıyor. Daha önce Ukrayna'da bulunmuş, Tayland'da bulunmuş, Makedonya'da bulunmuş, Kosova'da bulunmuş. Şimdi Japonya'ya gelmiş. Kıyaslıyor. Artılarını eksilerini çok güzel özetleri çocuk. Tuna'nın videoyu mutlaka izleyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kore güzel. Kore'de nispeten Türk'ün imajı da her şeye rağmen Kore Savaşı'ndaki desteklerimizden ötürü NATO'ya girmemize vesile olan bir nebze daha iyi. Türk'ün imajı biraz daha iyi. Ha, Hong Kong'dan bahsediyordum. Hong Kong berbat abi. Hong Kong hem Çin'in en kötü özelliklerini almış, hem İngiltere'nin en kötü özelliklerini almış. Biliyorsunuz uzun süre İngiltere sömürgesi olduğu için ya iğrenç bir yer. Kızlar desen kötü. Her şey kötü abi Hong Kong. Berbat bir yer. Sakın gitmeyin. Ha, gidin, turist olarak gidin ama yaşanmaz. Singapur iyi. Abi size hepsini özetlerim. Bak Singapur güzel. Nispeten. Efendime söyleyeyim. Tayvan nispeten biraz daha iyi. Ee, yani Singapur, Tayvan, Kore bir süre yaşanır. Bir yıldan uzun yaşanabilir. Ama Çin, Hong Kong, Vietnam, Tayland, bunlarda çok uzun süre yaşamanızı tavsiye etmiyorum. Bali, Ubud civarı, İndonezya güzel. Japonya güzel. Bal dök yala. Japonya'da on yıl yaşarsın abi. Kore'de yaşarsın bir üç beş yıl. Aa, Hong Kong çok kötü. Ha, onu şeyi anlatıyordum. Motora bindim Hong Kong'dan. Feribotla Zhuhai'ye gittim. Zhuhai. Yani Çin'in ufacık bir şehri. Orada ne oldu arkadaşlar? Orada inanılmaz şeyler oldu. Bakın başka bir videoda anlatırım. Ambulans sesi bile Japonya'nın farklıdır. Bakın ambulans geçiyor şimdi. Görüyor musun? Bakalım insanlar kurallara uyacak mı? Yeşil yandı. Abi Amerika'da bak bir farktan bahsedeceğim. Abi görüyor musun sakatlığı? Amerika'da o ambulans buradan nasıl geçer biliyor musun? Yani anasını s- geçer öyle söyleyeyim. Buraya buradan yürümeye çalış yaya olarak. Burada ambulanslar çok tereddüt içinde. Yani haklarını tam bilmiyorlar mıdır nedir anlamadım. Çok yavaşlar abi. Orada içinde adam varsa Covid'li movidli ya da bir, bir kalp krizi geçiren ölecek. Yani bu garip bir şey. Bunu anlamadım hala. Yani Japonya'nın kötü yönlerine ekleyebiliriz bunu. Herif yani sireni çalıyor. Şakır şukur geçmesi lazım takır tukur. Ona rağmen bir dakika otuz saniye orada oyalandı. Amerika'da nasıldır arkadaşlar? Amerika'da orada herif hiç durmaz öyle.
Yani sireni çalar, insan olmadığını gördü mü de seksen kilometre hızla ya da altmış mil hızla oradan akar yani. Onun için arkadaşlar Amerika o yüzden daha iyi, daha acımasız, daha net bazı konularda. Amerika mı Japonya mı derseniz onunla ilgili videolarım var. Onları izleyin. İkisi de güzel abi. İkisi de farklı sebeplerle güzel. Güç sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Bu içerikten hoşlandıysanız bildirimlerinizi mutlaka açın, yorum verin, like edin.